Yeniden merhaba arkadaşlar. C Sharp yurt kayıt projemizin on ikinci dersini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu derste silme işlemini gerçekleştireceğiz. Sil butonuma çift tıklıyorum. Artık ben buton diyorum. Picture box ama önce bir bağlantımı açıyorum. Bağlantı nokta open deyip bağlantımı açıyorum. Parantezimi açıp kapattım. İndim alt satıra. Ondan sonra S Q L command komut iki olsun eşittir new S Q L command parantez içerisinde delete from delete from. Şimdi silme işlemini yapacağım ama silme işleminden önce e, I D text box'ı taşıma işlemi yapacağım. Şöyle ki e, delete from bölümler where bölüm I D'si eşittir tek, hatta bölüm I D'si eşittir at parametre bir olsun, virgül bağlantı noktalı virgülümü koydum. Komut iki nokta parameters nokta add with value parantez içerisinde at parametre iki şey parametre bir nereden gelen değer olacak? Text'te bölüm I D'den gelen değer olacak. Şimdi bölüm I D text'ine parametre yani I D gireceğiz ve bu I D'ye göre silme işlemi yapacağız. Sonra komut iki nokta execute non-query diyelim. Parantezimi açıp kapattım. Bağlantı nokta close, sonra message box nokta show parantez içerisinde e, silme işlemi gerçekleşti desin, noktalı virgül, tamam mı? Ondan sonra şunu yine bir try catch bloğuna alalım. Try dedim. Şurayı bir keseyim. Try dedim. İki defa tab yapalım şöyle. Ctrl V. E, catch'te de hata versin bize. Desin ki message box nokta show parantez içerisinde hata hata e, hata virgül işlem işlem gerçekleşmedi desin. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra arkadaşlar şunu da kaldıralım. Boşluk olmasın. Şöyle C T R L K D yapıp kodumuzu da bir düzenleyelim. Şimdi peki bölüm I D e, buradan gelecek. Şuradan gelen değer olacak ama öncelikle ben şunu yapmak istiyorum. Mesela bakın, şuraya tıkladığım anda bilgisayar mühendisliği buraya, işte bölüm I D'si de buraya yazsın istiyorum. Bunun için de Data Grid View'in Properties'inde Events özelliği var ya, şu şimşek sembol. Events'ına geliyorum. Cell click diye bir tane olayı var. Cell click hücreye tıklandığı zaman ne olsun? Hücreye tıklandığı zaman ben şurada bir tane alan tanımlıyorum. Int seçilen noktalı virgül. Sonra diyorum ki e, seçilen eşittir data grid view bir nokta selected selected cells sıfır nokta e, selected cells sıfır nokta, ondan sonra ne diyeceğim?
Pardon, çok kısa beklettim size. E, selected cell sıfır nokta row index. Row index ne? Satırın indeksi. Noktalı virgülümü koydum. Ondan sonra e, iki tane string değer oluşturalım şurada. Bir de şöyle. Biri string e, I D olsun. Diğeri de virgül ne olsun? Bölüm olsun. Bölüm ad olsun. Bölüm ad noktalı virgülümü koydum. Data grid v bir nokta selected cells sıfır nokta row index. Sonra I D eşittir diyeceğim. I D eşittir. Data grid v birden gelen satırlarda satırlarda seçilen değer. Seçilen hangisi? Benim hücreye tıkladığım zaman hafızaya aldığı değer. Seçilen değerlerde sıfırıncı value, yani sıfırıncı değer, bunu string olarak ne yaptır? I D değerine yazdır. Peki bölüm ad ne olacak? Bölüm ad da şu olacak. Eşittir data grid'de yine rows olarak gelen seçilen değerde seçilen değerde hücrelerin bu kez birinci değeri. Bakın, bu bir ve sıfır olayını açıklayacağım size. Sonra e, txt bölüm I D nokta text eşittir I D noktalı virgül ve txt e, bölüm ad bölüm ad nokta text eşittir. Bu da bölüm ad olacak. Şimdi açıklayacağım onu. Bir deneyeyim bakalım. Önce bir çalışacak mı? Start dedim. Start dedim. Bir saniye. Heh. Aa, gelmedi. Tam tersi olacak. Bir dakika. I D eşittir. Neden olmadı? I D eşittir ne diyecektim burada? Int string I D virgül bölüm seçilen eşittir data grid birden, birden gelen selected cells sıfırıncı değeri nokta row indeksi bunun. Sonra string numara eşittir data grid v bir nokta rows'ta seçilen e, hücrelerden sıfırıncının value nokta value nokta to string olacak ikisinde de. O yüzden gelmedi şu an. Value nokta to, to string. Aynı şekilde burası da cells bir nokta value nokta to string. Value'yi unuttuğum için yazdırmadı. Yeniden çalıştırıyorum. Bakın, mesela tıkladım. dört mekatronik mühendisi, altı edebiyat. Bakın, burada ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi seçilen isminde bir tane e, integer veri şey değişken oluşturdum. Bu seçilen benim tıkladığım zaman hafızaya aldığı satır değeri. Hafızaya aldığı ya da hücre değeri. Seçilen dedim. Benim data grid'de seçtiğim e, hücrenin indeks, e, satır indeks. Mesela bu üçüncü satır, bu dördüncü satır, bu beşinci satır. Hani mesela silinen bir değer de olsa, atıyorum burada on olmasın da bu on iki olsun. Ama onuncu satırda olduğu için ne yapıyor? onuncu satır olarak hafızaya alıyor. Sonra I D dediğim değer data grid'de bu satırda, seçilen satırdaki hücrelerin sıfırıncı değeri. Bakın, sıfırıncı hücre burası. Şu sıfırıncı hücreler. Burası birinci hücreler. İşte sonra yanında başka bir alan olsaydı orası ikinci hücreler olacaktı şeklinde.
Şimdi benim amacım şu. Mesela on üçte ne var? İşletme var değil mi? on üçte şu anda işletme var. Sile tıkladım. Silme işlemi gerçekleşti dedi. Tamam, bir bakalım, yeniden çalıştıralım. on üçteki silme gerçekten silinmiş mi? Geliyorum buraya, bakın on üç yok artık. on birden nereye geçiyor? on iki, on ikiden on dörde geçiyor. on üç yok. O zaman ee, bir de silme işlemi her gerçekleştikten sonra da şu komutu yine çalıştıralım. Hani silme işlemi gerçekleştikten sonra da şey yapsın. Bir nevi e, yine refresh atsın bize. Yeniden çalıştırıyorum. Şöyle <clears throat> e, bakın mesela tıkladım. Otomotiv mühendisi sil dedim. Silme işlemi gerçekleşti. Tamama tıkladığım an ne yaptı? Üçüncü sıradaki otomotiv mühendisi bu şekilde gitmiş oldu. Peki otomotiv mühendisliğini yeniden eklemek istiyorum ama I D'sini üç olarak eklemeyelim. Şöyle şu I D'yi de kapatalım biz. Nasıl? Enabled özelliğini false yapalım ki I D'ye dışarıdan müdahale edilemez. Hani bir bölüm silindiği zaman o bölümün I D'sinin yerine yeniden I D yazılamasın. Yani yapmak istediğim şu. Çalıştırıyorum. Enable'ını false yaptım. Bakın şu anda buraya müdahale edemiyorum. Bu şekilde olacak. Bu dersle ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. Silme işlemini de anladığınızı düşünüyorum. Data grid'e, e, data grid'den nasıl aktarma işlemi yaptığımızda text box'lara anlaşıldığını düşünüyorum. Zor değil. Biraz böyle pratik yapın. Örnekleri de yine uygulayın. Projeyi bu noktaya kadar getirdiniz. Bundan sonra da bırakmayın. İstikrarlı bir şekilde devam edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz.